Anne.
Gel gel, seni bekliyorum Yaprak, gel.
Anne bak ne oldu? Ablam kapıya sıkıştırdı elimi.
Ne oldu? Elini mi sıkıştırdı?
Evet, kapıya sıkıştırdı ablam.
Aa, kızım çok kötü olmuş da. Gel bir ablanın yanına gidelim önce.
Yanıma bant aldım. Usta, bant.
E bu bant kullanılmış.
Evet, dolandım çünkü.
Bu olmaz Yaprak, gel bir bakalım ablana soralım.
<laughs> Ben dolandım çünkü.
Buranın hesabını da soracağım sana ayrıca gelince. Dur bir gidelim bir ablana.
Ben anne bu iyileştim bir.
Dur bir ablanla bir konuşalım önce.
Baba burada olabilir, burada. Burada.
Yağmur.
Efendim anne.
Kızım ne oldu? Yaprak bir şeyler söyledi.
Ya anne ne oldu biliyor musun?
Ha, söyle kızım.
<clears throat> Benim de biraz moralim bozuldu aslında.
Ne oldu? Anlat hemen.
Anne şimdi ben buradayım, tamam mı? Kapıyı kapatıyorum. Burada da yaprak var.
Tamam.
Görmemişim. Buradan çıkıyorum ben, tamam mı?
Tamam.
Geldi elini buraya sıkıştırdı.
Aa Yaprak.
Hayır, buraya sıkıştırdım. Buraya elim.
Aa, çek elini oradan. Çek elini kızım, tekrar sıkıştıracaksın Yaprak.
Buraya sıkıştırdım. Tabii o tarafta. Ben de çok korktum aslında. Birden bir bağırdı. Sen duymadın mı sesini?
Ben duymadım. Ben de o arada çünkü başka şeyle ilgileniyordum ama niye dikkat etmiyorsunuz?
Anne de böyle de bant olabilir mi anne?
Yağmur sen de.
Bant olabilir belki evde.
Bant var zaten Yağmur. Dresuarda bant var kızım, getirsene.
Anne benim de karnım çok kötü oldu ya.
Öyle mi?
Bir yere çarptım. Çok kötü oldu.
Hangi birinizle ilgileniyor ama ikiniz de çok dikkatsiz davranmışsınız. Geçin bakayım içeriye. Geçin kardeşine şey yap. Acıyor mu Yaprak?
Allah diyor anne.
Geç bakayım ablanın yatağına.
Hareket edemiyorum bile anne ya. Hareket edemiyorum. O kadar zor Evet, o kadar zor indim ki merdivenden.
Hareket ettiremiyorsun. E kızım senin elinde bir şey var. Ayağında bir şey yok ki. Merdivenden inmenle ne alakası var?
İnemedim ya.
Allah Allah.
İnemedim dosttan elimden.
Dur çıkartayım da bari sen seç.
Dur sen. Bantlar da renkli renkli hepsi. Seç bir tane.
Peki içinde bir de mavi renk var.
Anne hep bunu bekliyordum.
O çok tatlı.
Hep bunu bekliyordum.
Yeşili mi istiyorsun? Hadi ama çabuk seçin de bir tane.
Hayır, hep bunu bekliyordum.
Hadi işim var.
Tamam.
Hangisini seçiyorsun?
Ha bir de bu var.
Bunu.
Tamam, maviyi yapacakmış.
Bak anne benim de karnım şey oldu, kötü oldu.
Tamam kızım, oraya da yapıştırırız.
Bakayım yağmur.
Tamam, açma ablanın karnını kızım.
Yok ablacığım acıyor biraz ya.
Yağmur güzel güzel yapıştır. Bir bakayım, sen bir elini ver bakayım bana. Bir şey söyleyeyim mi Yağmur?
Yaprak
Şaka maka da Allah'tan çok şey yapmamışsın ha.
ben görmemişim ki.
Kan toplamış orası. Allah'tan daha çok parmağın sıkışmadı.
Arkadaşlar
Vallahi kırılabilirdi bile, biliyor musun?
bir ara ben burama şey yapıştırmıştım.
Ne?
Popit yapıştırmıştım. Burası da olmuştu.
Kan toplamış.
Evet evet, şu yanağın dudağının altına.
Ver ama yaprak sen hep büktün bunu ya.
Hadi al. Bir şey olmaz kızım, o öyle şey değil ya. Yağmur.
Ben İskender alayım.
Sizi de yukarıda havlıyor. Bu arada Yaprak çok dağıtmışsın salonu.
Anne burada, Yağmur Da ben de şimdi var.
O şeylerin ne senin orada? Bana bak bana Yaprak. O salonun ortasındaki eşyaların ne senin öyle kızım? Ha?
Unutmuşsun, unutmuşsun.
Ne demek unutmuşsun? Yaramazlık yapıyorsun hep.
Unutmuşsun.
Kızım ablan yapıştırsın 2 dakika. Lütfen parmağına yara bandını taktıktan sonra gel eşyalarını topla oradan bir zahmet.
Anne dokuyamam.
Ne demek toplayamazsın? Yağmur yardım et, yanlış yapıyor. Bak yanlış yapıyor.
Yanlış yapıyorsun ablacığım.
Yaprakçığım bir izin ver de yapsın ablan. Heh. Yap, aç güzel güzel yap.
Elini sen açıp.
Kanadı mı gene?
Ay, anne ben hızlıdan yapıştırayım şöyle.
Önce bir tarafını yapıştır ki sonra da diğer tarafını.
Hı hı. Ay. Ay, bu da büyük bant yani. Yaprağın parmağına olmuyor ki.
Aç burayı. Şurayı aç.
Hı.
Çok sıkma.
Yok yok, çok sıkmadım. Gevşek bant.
Tamam.
Ki şurası şuradan kan alsın diye birazcık gevşettim zaten.
Şimdi bir şey olmaz Yaprak, tamam mı? Tamam. Bana bak Yaprak. Bundan sonra dikkatli oluyorsun ve kapılara falan şey yapmıyorsun, tamam mı?
Anne ben tam kapıyı kapatıyordum, yaprağı orada görmemişim.
Anne normalde ben bunu seviyordum en çok ama bunu yapıştırmak istemiyordum.
Sen de haklısın. Yarın da onu takarız. Neyse. Neyse, ucuz atlatmışız kazayı. Ucuz atlatmışız.
Yani anne.
Allah korusun parmağı kırılabilirdi bile.
Burada da onun artısı vardı. Onu da merhaba görüşürüz.
Neyse Yaprakçım. Hadi arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ya ve anneciğim seni çok seviyorum.
Evet. İyi yaşa güzel kızım.
Ay anne ben gidip burnumu temizleyeceğim.
Arkadaşlar sizi öpüyorum ve yazmayı unutmayın.
Git git. Görüşmek üzere. Tamam, bay bay.